5. tema Bilim ve teknoloji. Silgi. Silgi en çok iş gören icatlardan biridir ve ilk hali enteresan ötesi bir şeydir. Hani bu yerlilerin her tören yapışlarında ateş yakıp çevresinde oynama hevesi var ya, işte o törenlerde üzerlerine süslenme maksadıyla tavuk tüyleri yapıştırırken yapışkan niyetine kullandıkları bir şeydi silgi. Ne ilginç değil mi? Güney Amerika'daki yerli kabilelerin tavuk tüyü yapıştırmasından okul sıralarına uzanan bir acayiplik. Peki bu silgi ilk defa oradan dünyaya nasıl yayılmıştır? Silgiyi 1736 yılında Avrupa'ya ilk defa getiren kişi Fransız kaşif ve bilim adamı Charles Marie'dir. İlk kez Avrupalılar tarafından kullanılan silgi o zamanlar çabuk çürüdüğü için, daha doğrusu çabuk çürüyeninden olduğu için pek moda olmadı. Fakat yapılan hataları silmek için silgi ihtiyacı vardı. Ve 1839 yılında kauçuk maddesini işlemenin ve daha dayanıklı bir hale getirmenin yolunu bulan Charles Goodyear adlı kişi günümüzde kullandığımız silgilere son biçimini vermiş oldu. Ne hata yap, ne silgi kullan demişler. Bunu da hazır yeri gelmişken söyleyelim dedik. Nokta. Çiğdem Can, Mucitler ve İcat Öyküleri. Kısaltılmıştır.